Hocam onlar da geliyorlarmış, istersen ben giyeyim, giyeyim mi yoksa? Tamam, acil.
Fotoğrafı var. Ararım istiyorsan bir sonraki nefesini. Arattırım yani.
Abi şuraya bakayım.
İyi bayramlar. Hocam siz öyle geçin.
Hocam gel. Aldınız mı gençler?
Hasta ayın ikisinde Eğitim Araştırma Hastanesi, Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne beyin kanamasıyla e, başvuruyor. Entübe bir şekilde geliyor. Bir e, girişim yapılıyor. E, girişim sonucu başarılı olmayınca e, ayın üçünde yoğun bakıma alınıyor. Ayın beşinde de e, beyin ölümünün çalışmaları başlıyor. Dün akşam, dün öğleden sonra işte saat iki civarında beyin ölümü gerçekleşiyor. Aile yakınlarıyla yapılan görüşme esnasında da <clears throat> organ nakline müsaade alınıyor. Gece saatlerinde organ çıkarımı yapıldı. Bir böbrek Ankara Başkent Üniversitesi, bir böbrek Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, karaciğerde Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne gönderildi.
Kolay gelsin.